Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dükkana yeni gelen bir kostüm alıyoruz. Ne alıyoruz? Akçağaç Barley alacağız arkadaşlar.
This one's on the house.
Bakın görüyorsunuz, ben bu hesapta bayağı bir ödül biriktirdim. Bayağı bayağı ödül biriktirdim. Ama hesapta kutu açılımı gelecek arkadaşlar. Ama buradaki elmasları alacağım. Ulan Akçağaç Barley benim orijinal hesabımda yok lan. Orijinal hesabımda o Akçağaç Barley yok. Altın Barley var sadece.
You've been served.
Ama tek özel efektleri olan 30 taşlı kostüm. Tek iyi tarafı o. Şimdi Akçağaç Barley'i almak için önce 10 elmas alalım. Şimdi 10 elmas daha alıyoruz. Bugün Akçağaç Barley'i alacağım. 40 elmasım oldu. Dediğim gibi bu hesapta kutu açılımı gelecek arkadaşlar. Akçağaç Barley'i alıyoruz. Hazır mısınız?
This one's on the house.
Onun orijinal hesabında yok lan bu kostüm. Ama alıyorum. Hatta ben kamera görüntüsünü kapatayım, rahatça görebilirim. Şöyle ön kamerayı kapatalım. Tamam. Evet. Hazır mısın? Oo. Aldık lan bayağı bir. Harbi aldık lan. Ve bir elmasım kaldı. Ön kamerayı artık açabilirim. Akçağaç Barley gerçekten güzel kostüm ya. Şöyle. Ha. Buradaki elmasları hemen şeye giriyorum, savaşçılara girmem gerek, ben Brawl Pass'e giriyorum.
I'm ready to serve. Ready for another? Bottoms up.
Bir bakalım.
Ready for another?
Bir el hesaplaşmada deneyelim. Tekte görev varmış. Maç kazanma. Şu kamera şeyi zor oluyor ya. Bolluk ve kıtlık eskiden böyle değildi. O çok iyi kostüm değil mi? Ama bu orijinal hesabımda yok lan. Utan lan. Lan keşke bağış yapma özelliği olsa da hesabıma bağış yapsam, oradan bu kostümü alsam.
I'm ready to serve.
Ben tekte iş yaparım zaten bir şey lütfen. Bir şey olmaz. Ortaya dalamam çünkü ortada çok barbar karakterler var. Şu ateş efektleri çok iyi değil mi ya? Akçağaç Barley'nin. Esasında bir şey kasarken bana eğlenceli yaratabilir.
Gel lan buraya. Aha. Bot oldukları için enerji içecekleri alınca gelmiyorlar.
What was that?
Nadir oluyor. Bunlar bot. Lan, git lan buradan. Git lan buradan. Burası bizim mahalle. Kaç git lan buradan, sana ne? Poco git lan buradan. Lan! Lan öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim oğlum, öleceğim. Lan, öldüm ben ya. Ölmedim, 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 ölmedim. Dayanıyorum, ölmedim, ölmedim. Çok iyi dayandım ha orada. Bayağı iyi kaçtım oradan. Öl. Öldüm hesabına ya. İkinci oldu oğlum, ölüyordu ya. Neyse. Ama gerçekten güzel kostüm. Ve bir görevimiz de olmuş oldu. Gördüğünüz gibi Akçağaç Barley'i aldık arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, zaten beğendiyseniz de beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Onu şu bir aboneden ne zaman yükseleceğim ben ya? Abone olun, bir destek çıkın bana ya. Kankalarım, beni tanıyan arkadaşlarım var. Videoyu paylaşın arkadaşlarınıza, diğer arkadaşlarınıza. Çoğalayım oğlum ben de ya. Neyse, görüşürüz.